Ah, günaydın çocuklar.
Günaydın Betüş.
Oo, hoş geldiniz patron, buyurun. <laughs>
Merhaba, hoş bulduk. Herkese günaydın.
Hoş geldiniz Umur Bey. Bizimle kahvaltı etmez misiniz?
Teşekkür ederim. Geç kaldık zaten. Hem şoförüm arabada bekliyor. Şöyle kapıdan bir merhaba diyeyim dedim. Hazırsan çıkalım.
Tabii tabii, ben hazırım.
Aa, ne güzel bir kravat bu böyle Sadık.
Sağ olun, kayınvalidemin hediyesi.
Duduşumun mu? Ne kadar zevkliymiş. Bak ne diyeceğim. Bugünlük bu kravatı ben takayım ha.
Patron, çok isterdim ama bu kıyafete göre başka kravatım yok.
Tamam, benimkini takarsın. Bak sarı sarı senin kostümüne daha çok yakışır. Hadi hadi.
Yalnız bugünlük patron, tamam mı? Sonra kayınvalideme çok çok ayıp olur.
<laughs> Sen merak etme. O bana bir şey demez. Bak yakıştı işte.
<laughs> Hayatım, ben seni öpmeyi unutmuşum.
Ah canım benim, hadi.
Ya.
Güle güle, iyi şanslar.
Hadi akşama görüşürüz. Hadi çocuklar, hoşça kalın.
Tamam canım.
Hoşça kal baba.
Baba, eve erken döner misin?
Neden aşkım?
Deniz gelecek. Hani eski evimizdeki İnci teyze vardı ya, onun kızı. Hatırladın mı?
Hatırlamaz olur muyum? Çok sevindim. Hadi bakalım, gözün aydın Cem.
Niye?
Kendisi eskiden bana aşıktı da.
Öyle mi? Bak sen.
Yok, evde değil. Ben biraz kendine gelsin diye anasının yanına İzmir'e gönderdim. Ama yok, bugün gelecek. Vallahi aklı başına geldi geldi. Gelmediği uçakla gelirsin geri gönderiveririm.
Hadi Sadık.
Geldim patron, geldim. Ha Ceren, Deniz'e çok selam söyle. Akşam erken dönmeye çalışacağım, tamam mı? Mua.
Söylerim baba.
Hoşça kalın çocuklar. Ha Betüş, güzel annene sevgilerimi ilet.
Hadi gidelim patron. Patron, gidelim. Patron, gidelim diyorum. İyi misiniz patron?
İyiyim, hem de çok iyiyim. Gidelim. Gidelim de bir an önce dönelim.
Geldim, geldim.
Hoş geldiniz Umur Bey.
Hoş bulduk Firuze.
Buyurun girin. Gerçi Sadık Beyler daha gelmediler ama neredeyse gelmek üzere.
Sadık Beyler umurumda mı? Ben senin için geldim prensesim. Al, bu çiçekler senin için.
Anlamadım.
Sana ilanı aşkımın çiçekleri bunlar Firuze. Sana tutkumu ifade edecek bu mavi gülleri bulabilmek için İstanbul'un bütün çiçekçilerini dolaştım.
Al sana tutku! Al sana tutku! Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Duyuyor Firuze, duyuyor.
Ne dediğinin farkında mısın sen?
Onları sana yüreğim söylüyor Firuze.
Kalk zampara, ben evli barklı kadınım, utanmıyor musun?
Vur, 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 vur. Oh, oh. Senin vurduğun yerde gül biter, vur sen.
Ay dilini de imdat!
İmdat derken o dudakları ne kadar güzel oluyor farkında mısın?
Ne oluyor? Firuze!
Firuze,
Aa, Umur Bey!
Hala bakıyor! Hala bakıyor! Seni
Firuze, bak canım.
Kalkın.
Firuze, Firuze,
Ne oluyorsunuz Umur Bey? Oturun, oturun şöyle. Bu ne hal?
Firuze.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.